Evet arkadaşlar, ne oldu? Mekatroniğin kapağını söktük. Tüpü değiştirmek için baktık. Orası kesilmiş. Daha öncesinde yerli bir iki tane.
Eksantrik kapaklarını söküyoruz. Eksantrik kapaklarını söktükten sonra aracın zamanlamasını, sentesini yapacağız.
Evet, zincir açıldı sonunda. Muhtemelen bir, bir saatlik bir uğraştan sonra Serdar ustamız uğraştı.
Çalıştır.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Golf'ün başındayız yine. Neden buradayız? Golf'e bazı işlemler yaptırdık. Özellikle bu videonun amacı zaten bir dört T S I CAXA motorlarda zincir değişimi. Zincir sesi geliyordu aracımızda. Bundan bahsetmiştik birkaç kere daha. E, onu belirtmek istiyoruz. Aracı sanayiye götürdük. Zincir bakımlarını yaptırdık. Birkaç ekstralar daha yaptırdık. Bunların kısa kısa videolarını aldık biz. Burada koyarız. Nerede yaptırdık? A S M Teknik'te yaptırdık. Hemen dilerseniz bir izleyelim A S M Teknik'in ilk giriş kısmında bir videomuz vardı ufak. Herkese merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Bugün yine sanayideyiz. A S M Teknik'teyiz. Volkswagen grubu araçlara bakım, işte D S G onarım, gerekli zincir bakımı falan yapılıyor. Golfümüzü getirdik. Ne yapacağız? Bugün zincir değişimi olacak. Onun haricinde bir de D S G tüpünü değiştireceğiz. D S G tüpünü ve zincir bakımını yapacağız. Arkadaşlarımız burada çalışıyor. Kendileri şöyle. Daha henüz başlanmadı. Araç şu şekilde hazırlanıyor yavaş yavaş. Ee, gördüğünüz gibi aracımızı orada aldık içeride. Önce sökümler başlamıştı. Ee, sökümlerle alakalı e, ufak tefek ben bir videolar almıştım. En son söküldüğü zaman bir videomuz oldu. Hava filtremiz çıkıyor. Turbo borumuz sökülüyor. Kapağımız, şu üstteki kapak çıkıyor sadece. Filtremiz falan buradan sökülüyor. Şurası kaldırılıyor, şöyle bir değiştiriliyor. Çünkü zincir şu tarafta. Motor takozu da sökülüyor buradan ki motoru oynatmak isteniyor. Şuradaki takozumuz da sökülüyor. Zincirin kapağı zaten şu altta. Orası değiştiriliyor. Hemen dilerseniz burada hızlıca bir de e, sökülmüş ve o taraftan bahsettiğim kısma gelelim. Şu anda zincir için söküme başladık.
Bu araba salıya kadar belki merhaba,
Ali ustamız söküyor. Neredeyiz? A S M Teknik'teyiz.
salıya kadar kalması gerekecek.
Nerede abi tam olarak Şaşmaz'da?
Şaşmaz'da içeriye girdiğimiz zaman P T T'nin hemen yan tarafındayız.
Sen bir Durmuş abiyle de konuşursun. İstersen benimle arayın, benimle
P T T'nin hemen yanında. Bayağı meşakkatli herhalde bu zincir işi.
Zincir işi biraz, evet.
Serdar ustamız devam ediyor. Şöyle hava filtresi çıktı buradan. Üstten kapak söküldü. Turbo hortumu çıktı. Şu tarafta da parçalar açılıyor. Zincire ulaşacağız inşallah.
İnşallah yavaş yavaş zincire ulaşacağız.
Herhalde şey de motor kulağı da sökülüyor, doğru mu?
Hepsi sökülecek. Motor kulağı, yan kapak hepsi sökülecek.
Motor kulağı da sökülüyor. Ha, hepsi kalkıyor. Sonrasında değişim yapacağız inşallah.
Yani depo havalandırma sistemini söküyoruz şimdi.
Evet, zincir açıldı sonunda. Muhtemelen bir, bir saatlik bir uğraştan sonra Serdar ustamız uğraştı. Şöyle.
Zincir tarafına ulaştık.
Artık zincir önümüze geldi. Şimdi bu taraftan söküyoruz. Oradan sentesini ayarlayacağız.
Sentesini ayarlayacağız ayarı aracın.
Şurada Şöyle iki tane
Eksantrik kapaklarını söküyoruz. Eksantrik kapaklarını söktükten sonra aracın zamanlamasını, sentesini yapacağız.
motoru senteye alıp ondan sonra söküp uzamış kayışımızı, zincirimizi bir bakacağız. Videomuzu gördükten sonra hemen gelelim. Zaten şimdi de sökülmüş bir halimiz var. Oradan bahsedeceğim. İçeride konumlandırıcı zincirimiz ve diğer dişlimiz mevcut. Orası açılıyor kapak. Kapak dışarı alınıyor. Sonrasında o konumlandırıcı falan tekrardan yenisiyle değiştiriliyor. Zincirimiz değiştirilip e, bu arada ara ara videolarımız da var. E, onlar sökülüyor diyeyim. Peş peşe iki videoyu ekleyelim. Söküldükten sonra şuradan araç senteye alınıyor. Ustamız zaten bunlardan bahsetti bize. Senteye alınma kısmı ve e, bu tarafın sökülmüş videolarını şimdi dilerseniz bir araya girelim. Hızlıca onları da geçirmiş olalım. Evet, Serdar Ustam nedir?
Kitleme aparatları, sent, eksantrikleri falan bununla kilitleyip senteyi kuracağız.
Özel bir şey, alet.
Tabii tabii bunlar özel, Volkswagen'in kendi özel aletleri, evet.
Kitletme aparatını bu şekilde oturtturuyorlar.
Aynen öyle.
Bu şekilde ne oluyor? Motorumuz şaşmıyor. <laughs>
Tabii motor şu anda kilitlendi, sabitlendi. Eksantrikler dönmez şu anda. Evet.
Zinciri aldık.
Zincirimizi aldık.
Ne kadar uzadığını bir şeyle kıyaslarız yenisiyle.
Çok öyle kıyaslama görünmüyor.
<laughs> Görünmüyordur değil mi? Ama o bile milim milim çok fark ettiriyor.
Paletlerimizi çıkartıyoruz yerinden. Bunlar da zincirin paletleri.
Zincirimizin gergi ve dönüş olayını ayarlıyor herhalde.
Bu da zincirimizin gergisi.
Buralar bayağı kararmış. Bunun bir sebebi var mı abi? Yağ mı?
Zaman içerisinde yağın kurumlaşması.
Hmm.
Yağın kurumlaşmasından dolayı ama öyle kararık değil. O yağın kendi rengi.
Anladım.
Bazı araçlarda bura zift gibi olur. Göremezsin etrafı. Sizin aracınızda bakımları zamanında düzenli yapıldığı için kararma normal. Şu alt taraf zaten blok kısmı olduğu için rengi zaten normal.
O yüzden. Anladım.
Üst tarafta da silindiği zaman kendi normal rengi.
Hı hı. Güzel.
Buraları temizleyeceğiz. Yenisinin montajını yapacağız.
İnşallah bir iki yüz bin daha biner miyiz sıkıntısız?
İnşallah.
<laughs>
Temennimiz o yönde.
İnşallah.
Kesin civatalarını da her değiştirmede değiştirilmesi gerekiyor.
Evet, söylemişti ustam da zaten. O ayar ünitemiz konumlandırıcı mı abi?
Evet, konumlandırıcının civatasını taktık şimdi.
Ters mi dönüyor onun civata?
O ters diş. O civata ters diş.
Şu da yeni gergi miydi?
Evet. Bu da zincir gergisi.
Bunlar neydi abi?
Bunlar da zincir paletleri.
Aletlerimiz. Şöyle iki parça halinde sağlı sollu şekilde.
Yeni zincirimiz.
Yeni zincirimiz. Parçanın var mı abi bir adı? Ya yoksa öyle ayar şey yapmış.
Ee, eksantrik kasnağı.
Ha, o da kasnağı.
Tabii tabii. Çift eksantrikli ya bu araç.
Hmm.
Bu taraftaki emme, bu taraftaki egzoz. Eksantrik kasnağı.
Anladım. Bu zamanlayıcı dediğimiz şeyin bir ona ayarını yapıyor.
Yağ basıncıyla çalışıyor bu. Tabii yağ basıncıyla çalışıyor. Yağ basıncıyla aracın gerginliğini ayarlattırıyor zincirini.
Şöyle şu gerginin ucunda bir pin vardı. Onu çektik. Çektiğimiz zaman hemen zincirimiz gerildi. Zaten otomatik olarak da kendisi ayarlıyor onu.
Tabii.
E, videolarda da gördüğünüz gibi bu tarafa oturtulduktan sonra ustalarımız konumlandırıcı ile diğer dişlimizi tork anahtarlarıyla sıkmaya başlıyorlar. Tork anahtarlarıyla dengesini oturtturduktan sonra sentemiz sökülüyor. Kısa bir hemen tork anahtarları sıkılan kısım var. Oraya da geçelim, hemen orayı da bir izleyelim.
Çalışıyor.
Evet, ustalarımız iki taraflı sıkmaya devam.
Attırdın değil mi bombayı? Hı hı.
Torkluyoruz abi, doğru muyum?
Evet.
Özel olarak torkla sıkılması lazım.
Şeyi taktım abi. Bekle şey. Şey ver, tutmaya aparatını ver abi. Bunu bakan şey, şey var ya. Ayarla. Sen de ayarla. Sen sık önce. Orta. Bir daha çevir. Bir daha tazelesin.
Tamam.
Tamam, ben ben sayayım şimdi. Tamam. Tabii. Sıkıntı
Zincirimizi yerine oturtturduk. Arka tarafta neyleri söküyoruz Osman Usta?
Eksantrik kapaklarını.
Tamam. Çevir. Şimdi tekrar sentenin sağlamasını yapıyoruz.
Çeviriyorum abi.
Çevir. Tak arkayı. Şimdi arka kilitleme, krank kilitlemesini taktık. Krank kilitlemesiyle krankı tekrar kilitleyeceğiz. Krankımızı kilitlediğimiz zaman eksantriklerimiz aynı ayara geldi mi onu kontrol edeceğiz. Eksantrikler de aynı ayara geldikten sonra sentemiz doğru olmuş olup ondan sonra toplama işlemine devam ediyoruz.
Çeviriyorum abi.
Çevir. Tamam. Şimdi krank kilitledi. Buradan şimdi eksantriklere bakıyoruz. Eksantrikler de aynı şekilde kilitledi mi diye. Aparatımız yerine oturursa her şey yolunda demektir.
Aynen abi, o
Gördüğünüz gibi aparatımız direkt yerine oturuyor.
Yani sıkıntısız oturdu.
Herhangi bir sıkıntısı, problemsiz oturdu. Sentemiz normal.
onun yağ
Şimdi toplama işlemine devam.
komple açılması lazım.
Yan zincir kapak contamızı takacağız.
Araba kalır, araba duvar küçülünce bir yedi yani bir şey var.
Krank keçemizi değiştireceğiz. Ondan sonra zincir kapağını oturtup toplamaya devam edeceğiz.
Hani bu kolay değişim.
Sökmüşken e, alttaki V kayışını falan.
V kayışımız ve V kayışımızın gergi bilyalarında arızalı olduğunu tespit ettik. Onları da bu arada değiştireceğiz.
Allah ellerinize sağlık ustam.
Şurada abi.
Açılmışken dursun.
Açılmış şey değişirse güzel olur abi.
Olur olsun.
Yani olursa o da bir e, dört yüz beş yüz lira falan bir şeydir abi. Çok fazla bir e, iki yüz lira bir şey değil yok. Onu değiştirse iyi olur. Yarın bir gün biraz daha erken ruhsattan falan bir arıza yaparsa burayı açtırmaz.
Değil mi? Bir daha işte aynı.
Ya buranın o benzin daha açılmaz lazım.
Uğraş. Bir kontrolünü yapalım bakalım.
Tamam abi, ona bakarım.
Açılmışsa.
Ona da bakarım ben ayrıca.
Şeye ne dersin abi? Tabii o kadar bütçemiz yok ama açmışken dediğim gibi birileri birileri de girelim yani.
Allah abi. Bak B karşı tam birinci kurmuş, şimdi şöyle vurdu.
Tamam.
Gördün mü abi? Çiziyi atmış bak.
Şöyle contamıza tutturuldu. Kapağını kapatacağız üstüne. Ee, gördüğünüz gibi torklandıktan sonra, sıkım işlemleri yapıldıktan sonra tekrar motor eski halde toparlanıyor. Ee, öncelikle kapağımız kapatılıyor, içeriden vidalanıyor, gayet vidaları var. Bu arada bir tane contası var, o da tabii ki araya koyuluyor. Sonrasında motor kulağı takılıyor, üst kapak takılıyor, boru takılıyor, havala, havalandırma takılıyor. O arada sente de sökülmüş oluyor tabii ki, sentesi de oradan sökülüyor. Ondan sonra zincir işlemimiz bitiyor, toplanmış oluyor. Fakat burada önemli bir mevzu, ya belki önemli olmayabilir, değiştirmeseniz de olabilir. Çünkü herhangi bir yağ akımı yok ama zincir değiştikten sonra yağı değiştirmemiz önemli. Biz yağ filtremizi ve yağımızı da yine Volkswagen'in önerdiği şekilde Castrol olarak değiştirdik. Filtremiz man olarak orijinal filtreyle değişti. Sonrasında o video yoktur muhtemelen ama zincir işlemimiz burada bitmiş oldu. Zincir işlemi bittikten sonra en sonunda bir ses aldık. O ses aldığımız videoyu bir buraya ekleyelim. Sonra ben geri kalanları devam edeceğim. Sesi ilk çalıştırması nasılmış bir de ona bakalım hemen.
Çalıştır. Tamam. Stop et. Çalıştır tekrar. Yürü. Tap T'yi. Tamam, havalan. Geriye tap. Tamam. Stop et.
Tamam mıdır ustam?
Tamamdır abi, Allah'ın izniyle.
Evet, hayırlısıyla bitirdik. Gördüğünüz gibi zincir işlemleri bittikten sonra ilk çalıştırması bu şekilde. Fark ediyorsanız iyi dinleyin. Zincir sesi hiç yok. Gelen ses şuradaki benzin pompasından, araç soğuk olduğu için. Çünkü e, araç yaklaşık olarak lifte sekiz saat kadar durdu. Sadece zincir için değil, detaylara geleceğim. E, buradan gelen bir ses ısındığı zaman zaten herhangi bir ses oradan da gelmiyor. Ama ilk başta duyarsanız zincirden hiçbir ses gelmediğini göreceksiniz videoda. Ve yaklaşık olarak şu anda zincir değişiminden sonra biz denemelerimizi de yaptık. Uzun yol falan da gerçekleştirdik. iki bin kilometre civarında, hatta iki binin üstünde olabilir bir kilometre yaptık ve zincir sesimiz şu an için herhangi bir şekilde olmadığını belirtebilirim diyeyim. Ve ekstra ne yaptırdığımıza geleyim. Şurada genelde kroniktir. Hani burada biraz CAX veya bir nokta dört T S I motordan gitmiş olalım. Zincirin haricinde ekstra bilgiler de olsun. Şurada turboların iki tane çıkış hortumu vardır. Şuralarda küçük küçük o-ringleri var. Eğer bulabilirsem ben buraya yağlı fotoğrafını da koyalım biz buraya dilersen. Vardı. Şöyle araya da ufak o-ringlerimiz turbodan ufak yağ kaçırma vardı. Onları da değiştiriyoruz.
İleriye yönelik dursaydı eğer sıkıntı çıkartırdı bize muhtemelen, değil mi?
Tabii ki. Oradan su kaçağı başlamış çünkü. İnceden terletmeler mevcuttu.
Evet. Biraz basıncı daha fazla veriyor zaten. Ben görüyorum, fark ediyorum. Onları da değiştiriyoruz. Şöyle küçük araya katmış olalım. Daha öncesinde bu o-ringler bir çıktı buradan. <laughs> O-ringler yamulmuş böyle birbirine geçmiş falan şekildeydi. O-ringler değişti. Ondan sonra ben biraz aracı sıkıştırdım. Herhangi bir yağ atmadığını burada görebiliyoruz. O-ringlerin değiştirmesi de bu açıdan güzel oldu değil mi? Asıl burada zincir setini falan bitirdikten sonra Golf'e yaptığımız ekstralara geleyim. Şöyle D S G aracımız zaten siz de biliyorsunuz. D Q iki yüz olarak geçen şanzıman. Bunlar da genel olarak adlandırılan bir tüp sorunu var. Tüp sorunu da ne? Bir basınçlı tüpümüz var. İçerideki basıncı ayarlıyor. yirmi dört barlık bir tüp olması zannedersem gerekiyor. İçeride bir altmış barlık bir basınç var. Onu dengede tutmaya sağlıyor. Ortalama kırk beş ila elli beş bar arasında dönüp dolaşan bir bar var. Tüpün contası oynadıkça oradan yerinden <clears throat> yavaş yavaş oynamaya başlıyor ve bar düşüklüğü yaşanıyor. Vites geçişlerinde sarsıntı ve ileriye yönelik, hatta eğer çok şey olursa tüp patlatma gibi bir durumlar gerçekleşiyor. Ben onun için aracın geliştirilmiş tüple değiştirilmesini istemiştim. Orada bu arada bir araç daha vardı. Geliştirilmiş tüp uygulanması yapılan ve daha çok yapıldıklarını da belirtmişler zaten. kırk bindeydi hatta o aracımız. Audi A üçtü. Bu aracımızda bu işlemler bittikten sonra tekrardan kaldırdık. Alt taraftan şanzımanın mekatroniğini söktük. Yani mekatronin ilk kapağını açıyoruz aslında, tüpün bulunduğu yeri. Orayı açtığımızda gördük ki ne gördük? Plate'imiz, yani şanzımanın mekatroniğinin oturduğu plate'imiz daha öncesinden işlem görmüş ve kesilerek Türk malı bir işlem uygulanmış. Tabii bu bizi biraz üzdü. Neden üzdü? Normalde tüp değişimine gitmişken sadece bir de plate değişmemiz gerekti. Kullanımımızda aslında bizim çok aşırı bir sıkıntı yoktu. Belki o şekilde devam edebilirdik ama ileriye yönelik tüpte çok büyük sorunlar yaşamamamız için zaten tüpü değiştireceksek eğer plate'in de değişmesi gerektiğini ustamız belirtti. Ama istemezsek tekrardan aynı şekilde toplayarak devam edebileceğimizi de söyledi kendisi yine bize, ama sağlıklı olmadığını da belirtti tabii. Kaldırdık. Orada ara ara videolar girebiliriz. <clears throat> Dilersen buraya girelim. Mekatronin orada ilk kapağının söküldüğü bir kısımlar var. Hatta çıkarttığımız kısımlar da var. Detaylı videosunun, detaylı bir videomuz da var. Hemen bahsettikten sonra onu da geçeceğim. Buraya istersen ilk bir söküldüğü kısımlar bir girelim.
Bir şey var, bilmiyorum ne kadar doğru. Anlamadığım için soruyorum.
Evet, şimdi D S G tüpümüzü ve mekatronimizin yağını değiştiririz.
Abi bunu şanzıman yağı dedi değiştirirsek bunun dedi işte dedi içi dedi
Açıldığı zaman mecbur değişecek zaten.
Aynen abi.
çamur gibi olmuştur falan filan, sana sıkıntı olur dedi bana.
Şöyle önce yağımızı boşaltacağız mekatronin içindeki.
Değiştirirsen diye.
altı ileri yağlı kavrama değil mi abi araba?
Olabilir mi abi? O hiç bilmiyorum, <laughs> anlamıyorum.
Bakarım ben bir. altı ileri yağlı kavramaysa altmış bin.
Hani arabayı alırken bana dedi ki değiştirsen iyi olur demişti abi.
Şuradan yağını
Hafif bir
altmış bin
alacağız.
buğultu var çünkü.
kilometrede altmış bin kilometrede bir değişmesi gerekiyor.
Sonra kapağını açacağız.
Aynen.
Tüpümüzü çıkartacağız.
Oradaki pilot garajdaki usta da söylemişti.
Onları çıkarttıktan sonra yağını falan aldıktan sonra açılınca tekrardan baş devam
altmış bin kilometrede bir değişmesi gerekiyor.
Yani öyle bir şey var mı?
ederiz çekime.
Yok.
Mekatroniği açıyoruz.
Evet, geliyor mu?
Kapağı açıyoruz abi.
Mekatroniğimiz geldi yağ ile beraber. Hocam aman. Bakın. <laughs> Oradan çıkar mı lan?
Bir şekilde çıkacak.
Hortumu söksen radyatör hortumu mu?
Evet abi.
Ha. O sağlammış, tak geri.
Bir dakika. Serbest takmışlar bana daha önce.
Hı?
Yerini takmışlar daha önce.
Ciddi misin? Evet, söktük ve görüyoruz ki değişmiş.
Ben ben göremiyorum. Ee, bu daha önceden işlemden geçmiş. Daha önceden mekatronik işlemden geçmiş.
Evet.
O yüzden
Evet.
bunu söküp bakılacak. Yani plate'imiz, tablamız falan orijinal değil.
Eyvah. Deme.
Evet.
Daha dün aynısını yaptı.
Dün de aynısından vardı. Bu da işlemden işlem görmüş daha öncesinde.
Evet arkadaşlar, ne oldu? Mekatroniğin kapağını söktük. Tüpü değiştirmek için baktık. Orası kesilmiş. Daha öncesinde yerli bir plate mi? Plate yerli bir şeye dönüştürülmeye çalışılmış. Bir şeyler yapılmış, bir şey demek istemiyorum artık gerginlikten dolayı. Şimdi sökeceğiz, komple plate'i mi söküyoruz? Evet. Plate'i söküp üzerinde orijinaliyle o oturma yerini düzenleyeceğiz, değiştireceğiz. Sonrasında takacağız, yağını falan da komple değiştireceğiz. Yani bilmiyorum, hani burada ustalarımız hani Allah razı olsun gerçekten çok yardımcı oluyorlar ama ya bu şeyi değiştirip Türk malı yapanların, yani böyle saçma saçma işlemler oluşturanların gerçekten bir şey demek istemiyorum şu anda. Giren ücretten dolayı bilmiyorum. Artık hayırlısı olsun diyelim. Söküldükten sonra dışarıda tekrardan çekime devam edelim. Evet, bu şekilde o tarafı söktükten sonra çıkarttılar. Komple mekatroniği yerinden ayırdı ustamız. Plate'imizin değişmesi gerekiyordu mecburiyetten, kesildiği için sağlamlaştırılmıştı. Bu şekilde uygulanamıyordu. Plate'imizi aldık. Mekatronimizi komple aldık. Komple parçalandı. Kartıyla beraber hepsi ayrıldı birbirinden. Kesilmiş plate yerinden çıkartıldı. Yeni plate takıldı. Plate'in üzerine gerekli işlemler yapıldıktan sonra mekatronik güzelce temizlenip toparlandı. Takıldı ve yağı değiştirildi diyeyim hızlıca ben. Burada araya video girelim. Plate kesilmesinin nelere sebep olabileceği, neden kesilmeye, yani Türkiye'de neden böyle bir şey uygulandığı kısımlarından bahsedelim ve sağlamlaştırılmış tüpün bize neler kattığının belirtmiş olan ustamızın bize anlattığı, Osman uzmanımızın bize anlattığı kısa videoyu da burada girmiş olalım araya.
Şimdi Osman Ustam ne yaptık? Plate kesilmişti şuradan.
Abi zaten fabrikanın taktığı plate'lerde de plate'in şurasında kılcal çatlaklar oluşuyor. Bazen, hatta bazen de çoğunlukla bu kılcal çatlaklar gözle görülemiyor.
Hı hı.
Bunu ustalarımız bu orijinal tabakanın burayı kesip böyle bir tabaka yapıyorlar plate'in üstüne. Bu şekil.
Yani şu, sırf amaç şu plate'i atıyorum bin, o zaman belki ne zaman değişti bilmiyorum.
Evet.
Hadi şu an geçin. iki buçuk lira şuna vermektense şuna bin liraya bin iki yüz liraya misal mal ediyorlar.
Aynen öyle. Ya maliyet, maliyetten düşmeye çalışıyorlar.
Ama ne oluyor sonra? Böyle sonradan alanın veya başka bir şey yapanın.
Tamam. İlk başta basınç kaybı oluşmuyor.
Evet.
Güzel bir şekilde devam ediyor. Bunu buraya bu şekilde oturtuyorlar abi. Burada ne oluyor?
Baksana zaten.
Yine bir açıklık ortada.
Evet.
Gözle görülür şekilde. Tekrardan bunun üstüne de fabrikanın kendi orijinal tüpü buraya sıkıyorlar abi.
Çıkanı direkt yapıştırıyor.
Bak zaten nerede?
Aynen yazıyor bak bilmem ne. Germany falan.
Bak.
Evet.
Fabrikanın taktığı tüp. Bak zaten o renkte de yırtılmalar mevcut.
Hmm, evet. Şimdi biz ne yapıyoruz?
Biz ne yapıyoruz? Bu plate'i komple değiştiriyoruz.
Orijinal yeni plate'imizde.
Evet, orijinal yeni plate'imizi değiştiriyoruz. D Q iki yüz geliştirilmiş tüpümüzle değiştiriyoruz.
Hı hı.
Bunun tabakası,
Hem kesilmiş plate'imizi yeniliyoruz hem de tüpümüzü daha sağlam, daha güzel tüple değiştiriyoruz.
evet. Aynen öyle. Bu e, D Q iki yüzün tabakası. Bunu direkt çelik.
Kesmeye hiç gerek yok. Orijinaline birebir uygun olarak.
Kesmeye gerek yok. Bak bakarsan nerede delikleri?
Aynen.
Direkt geçiyor abi.
Çıt diye geçiyor. Bir de altında da contası da var zaten.
Tabi contası var. Contayı falan yağlıyoruz abi. Direkt yerine oturuyor. Zaten bu çelik tabaka. Bunu da böyle yaptığımız zaman ömürlük.
Ömürlük inşallah bakalım.
İnşallah. <laughs>
Bu sefer de şey bitmezse, debriyaj şeyler bitmezse, kavramalar bitmezse ömürlük.
Kavrama. Zaten kavramanın ömrünü kısaltan şey de bu.
Ha, o da var tabii.
Tabi.
Doğru diyorsun. Şimdi bunları böyle hepsini toplayacağız, halledeceğiz. Sonra montajımızı yapıp devam.
Aynen öyle abi.
Teşekkür ederiz. Gördüğümüz gibi hani bu sebeplerden dolayı değişmemiz tabii ki daha doğru olacaktır diye belirtebilirim. Ha, burada şöyle bir şey var. Zaten biliyorsunuzdur belki, ustamız var Antalya'da tamirhane olarak YouTube kanalı da kendisinin de var. Hani biz çok severek takip ediyoruz kendisini. Orada da her zaman belirttiği gibi nasıl bir eskitme diyelim D K iki yüzdeki o tüplere planlı eskitme anlamında, yani yavaş yavaş sökülüyor şey oluyor. Hani değişim olsun şey yapılsın diye, ama bu geliştirilmiş tüpü uyguladığımızda çok daha uzun ömürlü olduğunu belirtmek istiyorum. Bunu da bu şekilde uyguladık. Maliyetlerimizi yaptık. Şu an şöyle belirteyim. Şu an için zincir seti değişimimizin maliyetinden bahsedeyim mi burada? Onu da vereyim. Bu maliyeti bahsettiğim maliyette Ekim yirmi beş olarak doğru muyum?
Ekim yirmi beşte, evet, hemen hemen Ekim yirmi beş. Ekim yirmi beş Ekim otuz arasında bir civarda zincir maliyeti. Bu arada zincir değişirken unuttum araya girmeyi. V kayışımız, V kayışın rulmanları, bilyaları eskidiği için onları da yenisiyle değiştirdik diyeyim. Zincir setinin ve konumlandırıcının şu anki maliyeti değiştirdiğimizde o zamanki, yani yirmi beş Ekim, şu an geçti, belki değişmiş olabilir fiyatlar. Çünkü parça bulmak da yavaş yavaş zorlaşıyor. O zaman dört bin liraydı. İşçilik dahil zincir seti sadece. Alt tarafta kayışımız ve gergi rulmanları da birlikte onlar da artı yedi yüz lira olarak değişiyordu. Yağ ve yağ filtremizin de değişimi artı yedi yüz lira olarak tekrardan üstüne uygulandığını belirteyim. Sağlamlaştırılmış tüpe gelirsem D S G sağlamlaştırılmış tüpümüz kendisi o zaman, yani şu an belki yine değişmiştir dediğim gibi, o zaman beş bin lira sadece sağlamlaştırılmış tüptü. Onun değişimi uygulandı ve mecburiyetten plate değişimi yapmamız gerektiği için de plate o tarihlerde iki bin beş yüz T L olarak değişti. Yani işçilik dahil toplamda biz bu araca maliyetimiz on üç bin, on üç on dört bin lira arasında bir maliyet çıktı. Ya evet, bizi üzdü o zaman tabii ki bu kadar maliyetin olması ama yapacak bir şey yoktu. Mecbur yapmamız gerekiyordu. Biniyoruz sonuçta bu araca ama şu anda bu yaptırdığımız maliyetler en kötü bizi getireceği kullandığımız yola ve kilometre bandına göre en kötü yine dört veya beş yıl olarak hani bu yaptığımız bakım bizi sürdürecektir diye belirteyim. Ara ara detaylı videolar girdik. Şimdiden izlediğiniz için herkese teşekkür <laughs> Eksik kalan bir yer var mı senin aklında olan?
Onu düşündüm de yok.
Yok. Güzel. Bence de yok. Bahsedeceğimiz herhangi başka bir şey kalmadıysa abone olduğunuz için öncelikle bir teşekkür ediyoruz tabii ki. Yani abone olmanız gerçekten bizi motive ediyor. Daha güzel videolar, daha fazla içerikler size öğretmek için gerçekten uğraşıyoruz diyeyim. İzlediğiniz için şimdiye kadar teşekkür ederiz. Eğer varsa dediğim gibi eksik bir video, onları hemen hızlı hızlı bu videonun sonuna devamını ekleriz. Teşekkür ediyoruz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videomuzu beğenmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Sosyal medya hesaplarından da bizi takip ederseniz çok mutlu oluruz diyelim. Hoşça kalın, teşekkürler.